İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu geliyor.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiz. Çok teşekkür ediyorum. Güzel orduya selam ediyorum. Sevgili çocuklara, güzel gençlere, yakışıklı gençlere, hanımefendilere, beyefendilere kocaman kucak dolusu sevgiler getirdim. İstanbul'dan on altı milyon hemşerimden selam getirdim. İstanbul'dan Ordulu hemşerilerimden selam getirdim. Ben geldim, ben evladınız geldi İstanbul'dan. Sizleri, sizleri çok seviyorum. Biz bu meydanda sizlerle beraber dertleştik. iki bin on dokuzda tam şu köşede akşam vakti karanlıklamış bir halde yine böyle coşkulu bir kalabalıkla ne yazık ki demokrasiye darbe vuran, ne yazık ki sandıkta kazanılmış bir seçimi bertaraf etmeye çalışan bir avuç insan İstanbul seçimini iptal ettiğinde bu meydanda sizinle dertleştik. Bana moral verdiniz, bana güç verdiniz, umut oldunuz, kardeşinizi yalnız bırakmadınız, evladınızın yanında oldunuz. sekiz yüz altı bin oyluk kocaman bir demokrasi tokadı vurdunuz.
Sevgili hemşerilerim, benim güzel memleketimin insanları, bu cennet vatanın evlatları, bugün yine bir aradayız. Bugün niye bir aradayız? on dört Mayıs için bir aradayız. Çok güzel bir baharı karşılamak için bir aradayız. Bir avuç insanın zenginliğinin, bir avuç insanın mutluluğunun, bir avuç insanın ne dersem o olur anlayışını yok edip gönderip milletin iktidarını karşılamak için buradayız. Kesinlikle, kesinlikle her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Sizlerle olacak. Sizlere, sizlere işte bu sürecin sona erdirecek olan devlet aklını, milletin gücünü bilen, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ahlakını en iyi temsil edecek erdemli, hak, hukuk, adaletin savunucusu Genel Başkanım, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim. Şimdi sevgili hemşerilerim, sevgili hemşerilerim, dört yıldır İstanbul'da görev yapıyorum. Allah şahittir ki her yerde şunu söyledim. Allah'ım beni aileme mahcup etme. Allah'ım beni doğduğum topraklara, Karadenizlilere mahcup etme. Allah'ım beni seksen altı milyon insanıma mahcup etme. Görevini iyi yapan insan olmak, insanını mutlu eden, on altı milyona insana eşit davranan, adil olan, insanlara iyi davranan, benim arkamda bir tablo vardır. on seneye yakın Mustafa Kemal Atatürk'ün Tokat'ı ziyaretinde bir köylüyü dinlerken çekilmiş bir fotoğraf.
Öyle bir dertlenerek insanına bakıyor ki, öyle bir o insanın ızdırap çektikleri bin dokuz yüz otuz yılında dünyada ekonomik buhran varken, köyündeki sıkıntıları anlatırken gözünün içine bakarak, gözüyle gözüyle konuşarak, kalpten dinleyerek o bakış var ya, işte o bakışla on altı milyon insanı dinlemeye gayret eden bir yönetici olmaya çalıştım. İşte fırça atar gibi değil, suratı asık, kavga eder gibi değil, çocuğu, kadını, öğrenciyi, doktoru, genci, işsizi, emekçiyi, üniversite hocasını fırçalayarak değil, ona kavga ederek, onu, onu kötüleyerek değil, onu moral vererek, sırtını sıvazlayarak, benim hemşerilerim, benim hemşerilerim, iyi yönetici devletin gücünü vatandaşa gösteren yönetici değildir. Devletin şefkatini, devletin erdemini, devletin kucaklayıcı ruhunu herkese gösteren iyi yöneticidir. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyi yok. Vatanın her köşesindeki insanı ayırt etmeden, insanına hizmet eden, erdemli yönetici gibi davranan iyi insan olmaktır iyi yönetici. Biz işte bu ahlakı temsil ediyoruz. Allah şahittir. Başardık, başaracağız. Devletin her kurumundan partizanlığı söküp atacağız. Söküp atacağız. Ne demiş? Ne demiş? Ne demiş? Demiş ki, demiş ki, gençlere seslenmiş. Demiş ki artık işe girişlerde mülakat yok. Bak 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 bak. Yani, yani, yani hangi haksızlıkları yaptınız? Hangi hukuksuzlukları yaptınız? Hangi insanların milyonlarca vatandaşın hakkını yediniz de yirmi yıldır bugün mü aklınıza geldi mülakatı iptal etmek?
Ne zaman dedi? Ne zaman dedi? on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu mülakat kalkacak dedi. O da kalkacak diyor. Peki yirmi bir yıldır mülakatla istediğini alan, istediğini almayan, hakkını, hukukunu koruyan değil, liyakati değil, partili misin, değil misin? Kimin yakınısın, akrabası mısın, değil misin diye sorana mı inanacaksınız, Kılıçdaroğlu'na mı? Bitti. Sevgili hemşerilerim, doktora, doktora diyor ki istersen git kardeşim. Gence diyor ki, genç kızlarımıza diyor ki bana ne, istersen sen de git diyor. Biz de diyoruz ki benim memleketimin gençleri, o güzel kızlarımız, oğullarımız hayallerini Ordu'da kuracak, Ordu'da, Ordu'da kuracak. Ordu'yu terk etmeyecek. Ordu'dan vazgeçmeyecek. Sevgili hemşerilerim, Ordu bir cennet parçası. Ordu'nun tarımı var. Ordu'nun dünya güzeli coğrafyası var. Denizi var, balığı var, hamsisi var, hamsisi. Hamsisi var. İnsanı var. Yürekten insanı var. Peki ben size bir şey söyleyeyim mi? Ordu'nun, Ordu'nun kişi başı geliri neredeyse Türkiye ortalamasının yarısı. Yakışıyor mu bu? Yakışmaz. Biz sadece insanlarımızı değil, memleketin her köşesini eşitlemeye geliyoruz. Büyük bir kalkınma sürecini harekete geçireceğiz. Sevgili dostlarım, Karadeniz'in ayağa kalkması lazım ki memleket ayağa kalksın. Memleketin her köşesini kendi varlıklarıyla, değerleriyle güçlendireceğiz ki memleket güçlensin. O bakımdan memleketin gençlerinin önünü açacağız. Gençlerimize özgür alanlar sağlayacağız. Az önce buraya girerken depremzede olduğunu söyleyen, daha önce de karşılaştığımız bir gencimiz beni selamladı. Ben depremzede olarak Ordu'dayım. Ordulular bana kucak açtı, teşekkür ediyorum dedi.
Biliyorum ki, biliyorum ki şu an memleketimin her köşesinde insanlarımız depremde yok her şeyini kaybetmiş insanlarımıza sahip çıkıyor. Bakınız benim kıymetli hemşerilerim, on bir şehirde yoğun bir deprem yaşadık. On binlerce insanımızı kaybettik. Onları geri getiremeyeceğiz. Ve biz orada hayatını kaybeden, varını yoğunu kaybeden insanlarımıza borçlarımızı ödeyeceğiz. seksen altı milyon insan olarak hem onları bütün insanlarımızla eşitleyeceğiz, hem de bundan sonra hep birlikte ayağa kalkacağız. Ama bakın şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. yirmi bir yıldır bu ülkeyi yöneteceksiniz, şehirleri güçlendirmeyeceksiniz, şehirleri bir dönüşüm, güçlendirme, yaşamı kuvvetlendirme olarak düşünmeyeceksiniz. Şehirleri sadece rant kapısı olarak göreceksiniz. Ondan sonra seçimde oy devşirmek için seçime birkaç hafta kala sözüm ona temeller atacaksınız. İki ayda, iki ayda sanki bir anda şehir kuracaksınız. yirmi yıllık, yirmi beş yıllık hatalarınızın üstünü kapatmaya çalışacaksınız. Ama biz soracağız. Deprem olduktan sonra kırk sekiz saat neredeydiniz diye soracağız. Deprem olduktan sonra, deprem olduktan sonra insanların birbirine ulaşmanın en ihtiyaç olduğu anda erişimi kapatıp insanların birbirine ulaşımını kim engelledi? Hukuken hesabını soracağız. Bakın o şehirleri bugünün aklı ayağa kaldıramaz. Ama o şehirleri biz ayağa kaldıracağız biz. O şehirleri biz yenileyeceğiz. Şehirlerin eksiklerini biz gidereceğiz. Güçlü bir ittifakımız var. Bu ittifak milletin ittifakı. Bu ittifakın kazanma gücünü en iyi ben biliyorum. iki bin on dokuzda Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve onunla birlikte yola çıktığında nasıl kazanabileceğini bildiğim İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener. Meral Akşener'in de size selamlarını getirdim.
İşte ikisi bir arada olduğunda biz yerel yönetimleri nasıl kazandığımızı ve Türkiye'ye nasıl nefes aldırdığımızı biliyoruz. Şimdi aynı birliktelik yola çıktı. Memleketin bütün sorunlarını biliyor. Şu anda ülkemizde yaşanan yoksulluğu biliyoruz. Bakın yine geçen hafta diyorlar ki, malum ekonomik zorluklardan dolayı erişilebilir fiyatlarla vatandaşımıza et aldırmaya dönük çalışmalar yapacağız. Et, et, et. Eti bile, eti bile vatandaşımız artık rüyasında görüyor. Rüyasında. Sevgili hemşerilerim, işte bu ittifaka elbette güç katacaksınız. Bununla yetinmedi. Sayın on üçüncü Cumhurbaşkanımız dedi ki, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti, dünyanın en güzel kentinin belediye başkanı sevgili Ekrem İmamoğlu başkanımız da yanımızda olacak dedi. Bu yetmez. Bu yetmez. Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'mızın başkanı, benim kadim kıymetli dostum Sayın Yavaş da buraya gelecek dedi. Hepinize Mansur Yavaş'ın da selamlarını getirdim. İşte bu birliktelik, bu memleketin çocuklarının o güzel kalplerinden sıcaklık istiyor. Bu birliğin gücü gençlerimizin ayrılmadan birlikte birliğin gücünün oyunu istiyor. Bu birliktelik memleketimin her insanın oyunu istiyor. Sevgili hemşerilerim, fakirliği de ortadan kaldıracağız. Tüm kalbimle inanıyorum ki kıymetli ordular, on dört Mayıs Türkiye içinde büyük bir dönüm noktası olacak. O gün Türkiye için yeni bir başlangıç olacak. Ardından devleti hızla toparlayacağız. Devletimizi yeniden kurallar ve kurumlar devleti yapacağız. Devlet yönetiminin her kademesi hesap verecek, hesap. Devlet idaresinin her işi ve işlemini denetlenebilir kılacağız. Çünkü devletin her kurumu sizin, sizin, Orduluların, Türkiye'nin her kuruşu sizin. Kamu idaresi israftan uzaklaşacak, israfı yok edeceğiz. Gösterişten, şatafattan tümüyle uzaklaşacak. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı ülkemizi dünyanın size söz birinci ligine çıkacak, birinci ligine.
İkinci yüzyılımız hamasetin değil, insanlarını kandıran değil, aklın, vizyonun, birliğin ve huzurun yüzyılı olacak. İkinci yüzyılımız müreffeh Türkiye'nin yüzyılı olacak. Müreffeh, refah toplumu olacağız. İkinci yüzyılımız milletimizin yeniden ve özgürce konuşabildiği bir yüzyıl olacak. İfade özgürlüğünün önünü açacağız. Gençlerimiz konuşacak, konuşacak. Gençlerimiz duygularını dile getirecek. Gençlerimiz ne diyecek biliyor musun? Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Demokrasiyi, demokrasiyi dünya ölçeğinde en üst seviyelere çıkaracağız. Milletimizin sesi olan meclisimizi güçlendireceğiz. Yeniden bu ülkenin en yüksek siyasi iradesi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazan bin dokuz yüz yirmide Atatürk'ün kurduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak. Adalet sistemimiz, bakın, adalet sistemimiz korkulan değil, güven duyulan, adalet sistemimiz itimat edilen, tarafsız, bağımsız, insanlarımıza hakkı, hukuku, adaleti dağıtan, kuralların ve kanunların herkese ama herkese, iktidara yakın insanlara değil, herkese eşit şekilde uygulandığı bir Türkiye inşa edeceğiz. Adamına göre suç, adamına göre hak, adamına göre makama son vereceğiz, son vereceğiz. Dış politikada hamaseti bitireceğiz. Aklı selimi inşa edeceğiz. Türkiye sözü bütün dünyada güçlü duyulacak bir ülke olacak. Dış politikada Türkiye'nin sözü her yerde muteber olacak. Tabii ki hem Avrupa'nın hem dünyanın en güçlü kuvvetlerinden biri olacak. Ne ile? Aklıyla, bilimiyle, teknoloji, teknolojiyle, ürettikleriyle birlikte enflasyonu iki yıl içinde bir canavar değil de kuyruğunu sıkıştırmış tek haneli yerlere indireceğiz enflasyonu. Türk, Türk lirasını Türk lirasını bakın, Türkiye'nin en büyük parası o bizim paramız, bizim paramız. Türk lirasının en büyük parası neredeyse yarım kilo et bile alamıyor. İşte biz Türk lirasına itibar ve göreceksiniz istikrar kazandıracağız. Bu memleketin kişi başı gelirini en az iki katına çıkaracağız beş yılda. Gençlerimiz, gençlerimiz size sesleniyorum. İşi de, aşı da, umudu da bu topraklarda arayacaksınız, bu topraklarda. Aynen İstanbul'da yaptığımız gibi insanlarımızın eşitlendiği, insanlarımızın güçlendiği, çiftçilerimizin borçlandığı değil, borçlarının faizlerinin ödendiği bir dönemi vaat ediyoruz. Biz orduya, orduya fındığın dünya markası, bakın fındık denince akla Ordu gelir, Giresun gelir. Dünya markası fındığın tarladan en az dört dolara alındığı bir dönemi başlatacağız. Her konuda destek olacağız çiftçimize. Tarımdan sanayiye, üretime devri, devrişen ve katma değeri yüksek, yüksek ürünlerin olduğu bir dönemi başlatacağız. Türkiye'de gıda ucuzlayacak. Tarım ürünleriyle ilgili üretim arttıkça memleketimizin alım gücü de yükselecek. Ay yıldızlı pasaportumuzu tek yönlü gidi, gidiş bileti olmaktan kurtaracağız. Kurtaracağız. Vatandaşlarımızı ayırt etmeyeceğiz. Vatandaşlarımız herkese, seksen altı milyon insanımıza yerli ve milli diyeceğiz. Yani senden benden olanları kaldıracağız. Herkesi yerli göreceğiz. Herkesi makbul göreceğiz. Herkesi muteber göreceğiz. Türkiye'de israf düzenine son vereceğiz. Sevgili hemşerilerim, sosyal adaleti yeniden kuracağız. Bakın Cumhurbaşkanımız, on üçüncü Cumhurbaşkanımız, evet bayrama gidiyoruz değil mi bayrama? Bayramda bu güzel hanımefendiler ne ister? Annelere sesleniyorum. Şunu ister. Gideyim evlatlarıma güzel bir bayramlık alışveriş yapayım. Öyle değil mi anneciğim? Güzel anneler öyle değil mi? Peki sizler kalbinizden geçtiği gibi hanımefendiler bayramlık alışverişi yapabilecek misiniz?
İşte bu devletin bu ihtiyacı karşılamak sorumluluğudur diyerek on üçüncü Cumhurbaşkanımız bayram, bayram demokrasi bayramımız olan on beş Mayıs'tan önce de olsa göreve gelir gelmez bütün emeklilere on beş bin lira bayram prim verecek. on beş bin lira. Yani on beş Mayıs'tan itibaren bu cumhuriyetin temel unsuru olan devlet yine kimsesizlerin kimsesi olacak. Kimsesizlerin kimsesi olacak. Size söz veriyorum. Size söz veriyorum. İstanbul'da her şey çok güzel oldu. Türkiye'de de her şey çok güzel olacak. Sevgili dostlar, sevgili Ordulular, şimdi biraz sözleşelim. Bir, benim güzel hemşerilerim, evladınız olarak size diyorum ki, sizden isteğim şu: herkesle konuşalım, herkesle dertleşelim. Biz bu seçimi sadece Millet İttifakı'na oy verenler için kazanmayacağız. Biz bu seçimi milletimiz için kazanacağız, milletimiz. Onun için bizim gibi düşünmeyen, bizim gibi düşünmeyen herkesle konuşun, herkesle. Dertleşin. Onların dertlerini çözmeye geliyoruz. Deyin ki bu arkadaşlarımız en güçlü kadroya sahip. Liyakati getirecek deyin, adaleti getirecek deyin, hukuksuzluğu kaldıracak deyin. Peki Ordulular soruyorum. Cansiperhane on dört Mayıs'a kadar hep birlikte, bizlerle birlikte çalışmaya var mısınız? Benim kıymetli hemşerilerim, sevgili Ordulular, sevgili Ordulular, bir şey daha istiyorum. Tarihin rekorunu kırmamız lazım. Hep birlikte sandığa gitmemiz lazım. Herkesi sandığa taşımamız lazım. Oy vermemiz lazım. Tabii ki Cumhurbaşkanı, on üçüncü Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermemiz lazım. Millet İttifakı'na oy vermemiz lazım. Hep birlikte oy kullanmaya coşa coşa gideceğiz mi? Sandıkta görev almanızı istiyorum. Türkiye gönüllülerine katılmanızı istiyorum. Sandıkta bir tek oya bile sıkıntı getirmeyeceğiz. Hep birlikte sandıkları korumaya var mısınız?
Bu iş oldu be. Bu iş oldu, oldu, olacak, olacak. Sevgili hemşerilerim, son söz. Son sözü beraber yapalım, beraber. Son sözü beraber yapalım. Hazır mıyız? Her şey! Ordu duyacak, ordu, ordu, bütün ordu. Her şey! Şimdi Karadeniz duysun. Her şey! Seviyorum sizi benim güzel memleketim. Ordulular, hemşerilerim. Her şey çok güzel olacak. Kalın sağlıcakla.
Saygıdeğer Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür